Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Nasılsın, iyi misin? Keyfin yerinde mi? Sana sesleniyorum güzel kardeşim benim. Bir beğeni atarsan beni çok çok mutlu edersin. Bizleri destekleyen ve Instagram'da paylaşan kardeşlerim videoya çıkmaya söz vermiştim sizlere. Bizi paylaşmışlar. Şöyle bir videoya çıksınlar bakalım. Anne ünlü oldum falan. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün dolabın videosu çekmiştik biliyorsunuz ki Ay Fatih'ini giyeceğim. Ve Chapter biri artık kostümlerle yaşamak istiyorum. Hep Chapter bir kostümleriyle giyeceğim kardeşlerim. Belki birazcık Chapter biri yaşarız. Şimdi seni nereye götüreceğim biliyor musun? Hazır mısın? beş altı yıl öncesine gidelim mi? altı yıl öncesine götürüyorum seni. İzle, ağlama ama. Sakın ağlama, peçeteyi al gel istersen, sen bilirsin. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'e gelen yeni güncelleme videosuyla birlikteyiz. Gördüm. Ya yıllar öncesi kardeşlerim. Şimdi sıfır inşa gittim. O zaman da sıfır inşamış abi. Kimse bu build atmıyor. <laughs> Ulan ne günler. Hey gide el. Ulan inşallah şu Pandora'ya bir şey olur. Bakalım kaçıncı olacağız bugün kardeşlerim. Muhabbet edelim. Şöyle Chapter bir kostümleri giyeceğim artık ya. Harbiden. Madem Chapter biri getirmiyorsunuz. Ulan ben de bu kostümleri giyerim be. Onun dandik olanı çıktı diye gördüm. Hadi bakayım. Yürü oluşum. Bir pompalı şart hocam. Hocam bir pompalı şart hocam. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Adam şu ileride. Zıplatan bombayı full kullanacaksın abi. Şimdi bak iki crack atacağım ben ona. Hadi gel oğlum. Bak Chapter bir gibi oynayacağım. Sıfır inşa zaten gelmiş ki kardeşim Fortnite'a. Gelmiş yani. Tamam. Öldüm şu an bak. Öldün çek. Öldün çek. Selamun aleyküm. Abi hemen fullenelim şurada. En iyi oyuncular buraya atladı herhalde, anlamadım. Pompalı var mıydı o adamda? Ben görmedim pompalısı olduğunu ama.
Şu an ölmemi bekliyor arkadaş. Hani gebersin lan bu diyor da izleyeyim diyor şu an. Okey. Burası tamam. Birisi drop açmış. Bence gidelim. Bence direkt gidelim o drop'a. Biri uçuyor la. Yazık. Yazık şu geçen zamana yazık. Na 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 na. Oh, oh. Wow. Dur. Senden feragat ediyorum güzel kardeşim. İşte pompalı da lazım. O ayrı bir konu tabi de. Pompalı her türlü lazım. Böyle dibimde bir adam varmış gibi hissediyorum ya. Arkadaşlar. Niye öyle oldu kanki? Burada adam vurursa. Tavukçuk. Gaben aklıma geliyor abi tavuğa bakınca. Geç kalmayalım. Şu kanattan hiç kullanmayın abi. Başa bela, özellikle sıfır inşada. Abi şimdi ben neyi atacağım lan? Oğlum. Neyi atacağım lan ben? Hii. Arkadaşlar siz hiç böyle bir durumda kaldınız mı? Kalmışsınızdır. Fortnite oyuncususunuz. Şimdi ben pompalı da şart yani, yakın gireceğim sonuçta. Ulan bunu da atamam. Bunu da seviyorum. Bir slot daha getir be Fortnite. Bak tam şurada. O piti piti karameli sepeti. Ulan bunu atıp da şimdi Legendary'i de atmak olmaz. Çok yakın girmeyeceğiz abi. Hafif uzaktan oynayacağız bu oyuncuya. Yoksa sıkıntı. Aşağıda bak şey bastı. Ee, ne yapalım? Fikri olan söyleyin arkadaşlar, sizi duymuyorum. Bağırın. <laughs> Bu çıkacak buradan bir yerden çıkacak bu direkt. Böyle çok loot meraklısı olan oyunculara sinir oluyorum abi, böyle her yeri didik didik ediyor. Allah ne verdiyse şu an.
Eğimi kes. Lan bütün zıplatanlarımı harcattı ya şu an. Aşırı ayarım bu adama. Bunu atalım. Niye biliyor musun? Bu zaten S M G görevi görür bu silah. Değil mi? Yakından S M G görevi göreceği için şu an daha mantıklı bu. Böyle yapmam daha mantıklı. Bana o arkadan dalan kim? Gördüm adamı. Gel gel. Tamam. Okey. Kartları yeniden dağıtalım. Tam şu sol taraftaydı. Fortnite'a da sıfır inşa yakıştı ha. Çok farklı bir oyun ya. Çok farklı bir oyun haline geliyor ya, böyle güzel oluyor. Hani oyun ne? Fortnite ama sıfırı P U B G. Dur. Şimdi. O zaman beynimizin yüzde yüzünü kullanalım. Ses yaptım ya, çıkacak şimdi. Neredesin oğlum? Çık bakayım yuvandan canım benim. Şu eve girdi büyük ihtimalle. Bak gittim, ben yokum. Ben yokum aslında. Hadi gel. Burada bir yerde. Muz şeyim bitti mi?
Burası riskli oldu şu an. Şu an biraz support toplayalım bence. Support daha mantıklı olacaktır. Chapter birden geldik ama hani çok da ezik değiliz kankam. Biri var. Biri var ya. Hissediyorum. Net var burada birisi de o şey yapamadık. Kaçırdık adamı. Madalyon da var. Ne alaka madalyon? Madalyon buraya doğru geliyor. Dur bakayım. Nasibimizde madalyon var demek ki arkadaşlar. Gidiyor. Okey, gördüm adamı. What? Oy, sahneyi kes. Sahne... <laughs> Dakikasını atsana o sahnenin, gözünü seveyim. O sahnenin bir dakikayı istiyorum arkadaşlar. O sahnenin dakikayı bir atın please. Adam uçuyor kaçıyor. Dur, o arkadaki gelecek. Bence bekleyelim onu. O nereye gitti ki <laughs> abi? Tam böyle hızlı ve öfkeli sahnesi gibi oldu ha. Vallahi. Nereye gitti acaba o? Okey. Sıfır inşaada birazcık böyle. O ne lan? O ne? Hocam adamlar önüme mi spamlandı? Oğlum önüme adam spamlandı ha. Fark ettiniz mi? O neydi lan? Bir anda böyle bir böyle şey olur ya, belgeseller <laughs> olur ya kanka, bunlar büyük ihtimalle buradaydı. Ben gittim vurdum bunları. Ulan <laughs> sahnenin güzelliği. Sahnenin güzelliği peki? Dur. Kanka ilk kural. Pusacaksın. Sıfır inşaata bekleyeceksin. Evet ya vallahi arkadaşlar efsane. Efsane efsane. Tamam. Şimdi burada bekleyelim. Önümüze büyük ihtimalle o arkadaki adam zaten gelecektir. Arkadaşlar Fortnite böyle bir oyun oldu. Yani fight'ı gören geliyor abi. Fight'ı gören geliyor. Şu arkamızdan bir oyuncu bekliyorum. Hazır high ground'dayım ya. Şu alan da bir açılsın bakalım. Evet şimdi son yer bura. Adam da burada bir yerde. Tam şurada galiba. High ground'ı almam lazım bak. Şunun üstüne çıkarsam çok iyi. Zıplatan bombayı harcamadan. Bu arada bak bu silah uzağa biraz uçurtma gibi ya. Bu aha.
Kanadını kırdım. Legendary açmış. Herkes ganimete gidiyor abi. Son yerdekiler iyi oyuncu. Şu an kendimi o kadar güvensiz hissediyorum ki arkadaşlar. Bu ulti yok ya. Sağ taraf boş. Herkes pusuyor abi. Yani bir enayi ben miyim abi? Ne yapayım yani? Hani bu ult olsa eyvallah. Hani şu an korka korka gidiyorum hocam. Şu adamı öldürsem ekranı kırarım. Yani harbiden sıfır inşa zor hocam. Meziyet istiyor ya. Hala ölmüyorlar, fark ettiniz mi? Bak, hala ölmüyorlar. Alan tam burası olacak. <laughs> İzle şimdi bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Deli misin? He? Sen ne yapıyorsun güzel kardeşim? Şimdi bak bunu da buraya koyacağım. Bir şey olursa kaçacağız abi. Hoppa! İyi oynayan bir abiydi.
Çok prolar kaldı. Heh, şöyle ölüm biraz ya. Şimdi bu alana göre arabaya da gidip... Oo, aynı yere gideceğiz. Şimdi hocam şurada bir araba var aslında. Arabayla e, bir yere girebilirim. Aha, o gitsin. Tamam. Ona sıkan olmadığına göre bir enayi ben değilim. <laughs> Beklerim kanka. Hiç kusura bakma. üç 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 üç. Bu arada iyi oyuncular var ha. Bu oyun. Aha. Yersin öyle. Ne oldu lan? Hadi vur şimdi. Ah, ben pişirdim sen ye. Ben pişirdim sen ye kanka. Hepsi burada birbirini öldürüyor. Bence sağda hala var bir oyuncu. Sağda hala bir oyuncu var. Neredesin lan? Tövbe bismillah. Abi ne yapayım daha ben? Kötü yerde kaldık. Ama olsun. Güzel maçtı. Ee, çok iyi oyuncuların olduğu bir... Aa, bana ilk dalan adam bu. Bu bana ilk dalan adam. Kardeşlerim, sizleri seviyorum. Benim de bir yere yetişmem lazım. Bir misafirliğe gideceğim. Ee, inşallah yeni sezon yakında geliyor. Chapter bir vari bir oyun oynadık. Chapter birde de hep ikinci olurum arkadaşlar. <laughs> Hepiniz bilirsiniz. İkinci oluruz. Mağazada bizleri desteklemeyi unutmayın efendim. Çok teşekkür ederim. Salı günü de inşallah güzel videolarla karşınızda olacağız. Mini eventleri bekliyoruz. Marvel sezonlarını bekliyoruz. O G Chapter iki. Sizleri seviyorum. Hakkınızı helal edin. Böyle araya bir Fortnite sıkıştırmak istedim abi. Çok istiyorsunuz diye. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun.
Ah be. Ah be arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Tebrikler. Tebrikler arkadaşlar. Harbiden tebrikler. Ee, bir tane vurdum. O da bana vurdu. Bak ben onunkini daha iyi emdim ama bak zırhını sıfırlamışım. Vurdum. Dedim ki pompiye geçeyim. O adam daha karlıydı ama üstteydi. Ee, kardeşlerim sıkıntı yok. İkinci olduk ama ben çok güzel bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum. Birazcık da yorgundum kardeşlerim. Dışarıdan geldim ama P U B G güncellemesini çekmiştim. Dedim ki e, Fortnite'ı çekmeden olmaz. Ee, İnşallah kardeşlerim güzel bir video olmuştur. Yeni silah hakkında düşünceleriniz neler? Bunu bana mutlaka söyleyin. Birinciliğe çok yakınlık olmadı. Ee, o da aynı kostümü almış. Orada dedim ki hani roketi atayım. Canının gittiğini gördüm. Dedim ki herhalde canı bir otuz falandır. Dedim pompikle çakarım kafasına. Adam akıllılık yaptı. Üstü olmasa onu kurtardı. Ama güzel de killer aldığımızı düşünüyorum. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum kardeşim. Beğenilerinizi bekliyorum, tamam mı? Hadi bakalım görüşürüz.